Merhabalar, ben Ferdi Toy. Yaklaşık 19 yıldır yamaç paraşütü sporuyla ilgileniyorum. Profesyonel yamaç paraşütü eğitmeni ve sporcusuyum. Aynı zamanda mesafe branşında da milli sporcuyum. Hayatımı tamamen aslında 15 yaşımdan itibaren yamaç paraşütüne adadım. Ve dünyanın birçok ülkesinde uçuşlar yapıyorum, yarışmalara katılıyorum. Kemaliye'ye de yaklaşık 2014'ten beri gidip geliyorum. Benim fıtratımda aslında bir yere gitmek için her zaman bir sebep olması lazım. Hayallerimden biri dünyadaki adım atabildiğim kadar yere adım atmak. O yüzden gezebildiğim kadar yeri gezmeye çalışıyorum. Ama bir yere tekrardan geri dönüyorsam mutlaka orada yapılacak daha çok şey vardır. O yüzden de yıllardır Kemaliye'ye tekrardan geri dönüyorum. Çünkü burada hala yapmadığımız birçok şey var. Yaptığımız işler bunun aslında habercisi. Bir kısmını yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. İnsanlara bunu tanıtmaya devam ediyoruz. Çünkü bölgenin potansiyeli çok yüksek. Çok fazla iş yapılabilir. Çok fazla yurt dışından sporcu getirilip çok daha nitelikli işler yapılabilir. Amacımız bu. O yüzden de sürekli buraya tekrardan dönüyoruz ve bu gelişimizde de yamaç paraşütüyle tandem, yani çift kişilik uçuşlar yaptık. Yeni bölgeler açtık ve farklı bölgelerden de şu anda sürdürülebilir uçuş noktaları arıyoruz. Bunlardan birkaçını belirledik. O yüzden oraya yol çalışmaları yapılması gerekiyor. Bölgenin biraz düzenlenmesi gerekiyor. Sağ olsun yerel yönetimimiz bununla ilgili bizi %100 destekliyor. Bölge halkı destekliyor, gençler destekliyor. O yüzden burayı evimiz gibi hissediyoruz, evimiz gibi sahipleniyoruz ve her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bugün de bir uçuş yaptık, tandem uçuş yaptık hocamla, Fatma hocamla birlikte. Bence onun duygularını da alalım. Ne hissediyor bununla ilgili, sporla ilgili?
Merhabalar.
Buyurun hocam.
<laughs> Gençlik Spor Bakanlığı'nda yurtta çalışıyorum burada. Osman Nuri Akın yurdunda memur olarak çalışıyorum. Bugün sağ olsun Ferdi Hocam bana güvendi. Birlikte bir uçuş gerçekleştirdik ve çok heyecanlı, çok güzeldi. Kemaliye'ye mutlaka yamaç paraşütünü kazandırmamız lazım. Burada mutlaka bu sporu geliştirmemiz lazım. Buradaki gençlere çok güzel ön ayak olmamız lazım. Kemaliye bu konudan çok şanslı. Gerek kanyonlar olsun, gerek tırmanış olsun, gerek nehirde su sporları olsun. Yani müthiş bir atmosfer. Burada mutlaka sporu daha çok geliştirip Ferdi Hocam gibi, Cengiz Hocam gibi birçok insanla daha güzel şeyler yapmalıyız. Bunun için de burada yaşadığım sürece ben elimden ne geliyorsa yapmaya, Kemaliye halkı için yapmaya hazırım. Teşekkür.